Pardon, ben odaları karıştırdım.
Kimsin sen? İda?
Arda? Lan senin burada ne işin var?
Bir dakika, asıl senin dokta burada ne işin var?
Annem seni üvey abinle tanıştıracağım dedi. Sonra buraya geldik ve Murat abi de dedi ki yukarı çık abini çağır.
Benim de babam. Seni üvey kız kardeşinle tanıştıracağım dedi.
Bir dakika yoksa. Hayır hayır, bu mümkün değil. Arda. Eğer üvey abim olursan bu ilişki artık devam edemez.
Saçmalama Eda, biz üvey kardeş falan değiliz.
Umarım.
Bak güzelim, eğer olur da üvey kardeşim çıkarsan bile seni bırakmayacağımı biliyorsun değil mi?
Arda saçmalama, ben abimle mi sevgili olacağım?
Ama güzelim.
Yürü aşağıya gideceğiz.
Tanıştın mı kızım abinle?